Olmasını nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Gazze'li kardeşlerimize sabır yağdır. Gazze'li kardeşlerimiz zaten kazandılar. Onlar ümmetin değişmesine vesile oldular. Her şeyi
Ve yüksek teknolojili ürünlere kafa yorması gerek. Bizi Tevrat'ın halkı olarak görüyorsak.
Kullanıyor ve faal ve ayakta olmamızı emrediyor.
Ve bilmez mi insan? Yıkıyorum tahtı atımı ve tabancamı. Oyunlar.
Filistin için tek yürek sloganıyla neler yapabilmişiz, neye gayret etmişiz? Hep birlikte bunu izleyelim, soralım. Allah tüm hayırsever dostlarımızdan, kardeşlerimizden razı olsun. Burada olandan, olmayandan, emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Hayır kermesi güzel geçti. Gönüller çok olmuştu. Gönüllerin çok olması da bizi mutlu etti. Çünkü Filistin için daha çok para toplamak, daha çok yardım yapmak bize daha çok sevap kazandıracaktı. Ve cennette bizim daha çok sevabımız olacaktı.
Teşekkür ederiz.
Çok güzel geçti. Satışlarımız çok iyiydi. Filistin'deki kardeşlerimize yardımda bulunduk. Çok güzeldi.
Allah razı olsun. Mustafa.
Çok çok mutlu oldum. Bir şeyler satılınca çok mutlu oldum. Gönüllü kardeşlerime çok teşekkür ederim. Çok güzel geçti.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Allah size bunu cennet azı olarak kabul eylesin. Kabul kılsın inşallah. Allah'a emanet olun. Şimdi büyüklere geçelim. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim, sağ olasın.
Abi bugün kermesin son günü. Kapatıyoruz. Nedir düşünceleriniz? Nasıl geçti? 10 gündür buradasın. Senden başlayalım.
Elhamdülillah ayın 23'ünde açmış olduğumuz kermesimizi bugün ayın 3'ü itibariyle sonlandırıyoruz. Çok yoğun ve profesyonel bir ekiple çok güzel bir iş çıkardığımıza inanıyorum. Tek yürek, Filistin çatısı altında tek gönüllü ekip olarak burada adeta vücudumuzun zekatını verdik. Aklı olan aklının zekatını verdi. Parası olan infakını yaptı. Çok profesyonel bir kermes geçirdik. Onun yanı sıra etkinliklerimiz oldu. Güzel kaynaşmalarımız oldu. Ondan sonra açık artırmalarımız oldu. Ve 39 ilçeden gelen temsilcilerimizle beraber burada çok başarılı ve çok ciddi bir şekilde Filistinli, Gazze'li kardeşlerimiz için gece gündüz gayret gösterdik. Yapılan tüm bağışlar için bağış yapan tüm arkadaşlarımıza, kardeşlerimizden Allah razı olsun. Emeği geçen tüm arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir etkinlik ve güzel bir kermes oldu.
Abi biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Allah kabul etsin, cennet hazı eylesin.
Amin. Cümlemiz inşallah. Kimin emeği varsa, duası varsa Allah hepsinden razı olsun. Bir Filistin bereketini gördük burada. Elhamdülillah. Yağmur da yağdı. Yine Allah'ın bereketi eksik olmadı. Aynı şekilde tezgahlarımızı da öyle. Allah sizlerden razı olsun. Allah gayretinizi zayi etmesin. Ecriniz kabul olsun inşallah.
Teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun.
Sağ olasınız.
Evet, ilk günden bu yana Bayram abimiz de bizimle beraber. Abi Allah razı olsun. 10 gündür buradasınız. Nasıl geçti? Ne yaptınız? Sizle bir röportaj yapalım istedik bugün hatırına. Bugün kapatıyoruz malum.
Eyvallah, Allah razı olsun. Aslında bu yapılmış kermes sadece bir gıda kermesinden ziyade insanların Filistin'le alakalı duyarlılığını oluşturma anlamında hakikaten çok güzel bir yere oturduğunu düşünüyorum ben. Buradaki gelen insanlarla konuştuğumuz zaman burası sadece gıda kermesi olmadığını söylüyorlar. Hakikaten buradaki Filistin davasını hatırlatma anlamında bize bir duyarlılık oluşturduğunu söylerler. Bu yönüyle hakikaten benim için de çok kıymetli bir kermes oldu. Allah razı olsun ablalarımızdan.
Allah sizden de razı olsun abi.
Eyvallah.
Teşekkür ediyoruz.
Hürmetler. Eyvallah. Allah razı olsun.
Eyvallah. Kermesimizin organizasyonundan sorumlu olan Mustafa abim yanımda. Abi Allah razı olsun. Emeklerinize sağlık.
Allah razı olsun Enes'ciğim, sizden de razı olsun.
Nasıl geçti? Var mı bir problem? Bence güzel geçti.
Yani çok kıymetli bir etkinlik oldu.
Elhamdülillah.
Allah'a hamdolsun. Vatandaşlarımızın, halkımızın duyarlılığı hakikaten had safhada. Özellikle İnsan Medeniyet Hareketi'nin İstanbul kadroları da bu anlamda çok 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 kıymetli işler ortaya çıkarttılar. Bu sadece bir kermes değildi biliyorsun. Yani etkinliklerle süslediğimiz, etkinliklerle bütünleştirdiğimiz bir hayır çarşısıydı. Büyük bir etkinlik çadırı kurduk malumunuz burada. 10 gündür buradaydık. Bugün nihayet erdirdik. Allah'a hamdolsun. Kazası belasız nihayet erdirmiş olduk. Çok ciddi çalışmalara imza atıldı burada. Önemli müzayedeler oldu mesela.
Evet, elhamdülillah.
Herkes gerçekten gönlünden geçen her güzelliği buraya yansıttı. Gazze'ye nefes ol sloganımız biliyorsun.
Kim elinden ne geliyorsa yaptı.
Dolayısıyla kimin elinden ne gelirse küçük büyük hiç fark etmez ama herkes burada Gazze ile ilgili aslında üzerine düşeni en küçüğünden büyüğüne kadar ortaya çıkartmış oldu.
Evet.
Bu çok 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 kıymetli bir şey. Özellikle gerçekten Türkiye'deki Filistin duyarlılığının da karşılığını biz bu 10 gün boyunca etkinliklerde de gördük. Birbirinden farklı ve keyifli, güzel, karşılık bulan çok önemli etkinlikler oldu. Önemli söyleşiler oldu, çocuk etkinliklerimiz oldu. Farklı farklı çalışmalarımız oldu. Her birisi Gazze'ye bir nefes, küçücük de olsa bir nefes olması anlamında bizim adımıza çok kıymetli oldu. Ben herkese, her görev alan arkadaşa, küçüğünden büyüğüne, özellikle hanımefendi ablalarımıza, genç kardeşlerimize teşekkürlerimi söylüyorum.
Evet, evet, evet.
Gerçekten çok önemli bir etkinlik olan müzayedede bize gerçekten ev sahipliği yapan, mihmandarlık yapan Zülal ablaya da buradan hakikaten özellikle teşekkür etmek istiyorum. İstanbul Hanımlar Birimine teşekkür etmek istiyorum. İstanbul Teşkilat Başkanlığı'na özel teşekkür etmek istiyorum. Genç Hareket özellikle erkeğiyle kızıyla buradaydı. Allah hamdolsun hanımefendisi ve beyefendisiyle.
Harikulade bir organizasyon ortaya çıkardığımızı düşünüyorum. İnsan Vakfı'nın 92'den beri yürütmüş olduğu aslında iyilik çalışmalarını, hatta en son çalışmalarımızda iyilik yap, karşılık bulsun, iyilikle ses ver mottosuyla da Gazze'ye inşallah nefes olabiliriz diye ümit ediyorum.
Evet. Abi Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Cümlemizden çok teşekkür ediyorum. Ben de Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun inşallah.
Sağ ol.
Gündüzüyle, gecesiyle, müzayedesiyle bizimle birlikte olan Zülal ablamız yanımızda. Abla hoş geldin.
Teşekkür ederim, sağ olasın. Aynı şekilde sen de buradaydın benimle birlikte.
Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Abla bugün 23 Kasım'dan bu yana bütün emeklerimizin karşılığını gördük. Rabbimizin katında da görmek ümidiyle burada bugün bunu nihayete erdiriyoruz. Nasıl geçti? Tavsiyeleriniz nelerdir? Görüşleriniz nelerdir? Fikirleriniz nelerdir? Bir sormak istiyoruz.
Teşekkür ederim öncelikle. Aslında 23 Kasım'dan 3 Aralık'a kadar geçen sürede çok güzel işler yaptığımızı düşünüyorum ben. Böyle çok küçük bir ateşle başlayıp sonra ateşin bir aleve dönüştüğünü, o kıvılcımın.
Evet.
Dolayısıyla buradaki çalışmalarımızı kendi arkadaşlarımız da bir ateşledi ve dolayısıyla burada çok büyük bir iş ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. Hani hacmiyle belki çok büyük görünmeyebilir ama yaptığımız davranış ve duruş açısından çok önemliydi bence. Gazze böyle cayır cayır yanarken, bombalar patlarken biz de burada aslında sessiz kalmayıp kardeşlerimizin yanında olduğunu göstermek için aslında sucuları diyorlar ya, su taşıyıcıları olmaya çalıştık.
Evet.
Bir nebze inşallah olmuşuzdur. Yani onun Gazze'deki o duruşun, o onurlu duruşun sahiplerine bir selam vermek istedik. Burada da ne yapabiliriz, ne yapabiliriz derken bir sürü aslında kendiliğinden oluşan işte bir müzayede mesela o şekilde çıktı. Ve bunun sahipliğini yapmak da bana gerçekten onur ve gurur verdi. Herkese çok teşekkür ediyorum bu açıdan. Daha güzellerine, daha güzel etkinlik alanları oluşturmaya, kermese belki yeni bir boyut kattık biz. Kermes mantığından çıkarıp işte etkinlik alanı, bilinçlendirme masaları, farklı materyaller üretti arkadaşlarımız, gençlerimiz özellikle. Farklı farklı şekillerde aslında Gazze'ye yol olmaya çalıştık. Allah'a hamdolsun tarafımızı bir şekilde belli etmeye çalışıyoruz.
İnşallah.
Bu etkinlikte, bu faaliyetlerle de aslında İnsan Medeniyet Hareketi olarak, İnsan Vakfı olarak duruşumuzu yine göstermiş olduk. Ben bütün kardeşlerime, arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Rabbim razı olsun inşallah onlardan.
Allah sizlerden de razı olsun abla. Emeklerinize sağlık. Şimdi de çok kıymetli Fatma ablamız yanımızda. İnsan ve Medeniyet Hareketi İstanbul Hanımlar Teşkilatlanma Başkanı kendileri.
Abla hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle ben İnsan Vakfı adına, İMH adına teşekkür ediyorum. Yaptığınız, gösterdiğiniz gayretlerden ötürü. Rabbim cennet azı eylesin. Burada 10 gündür canhıraş koşturduğunuzu, teşkilatın koşturduğunu, kardeşlerimizin koşturduğunu görüyoruz. Sizin de bu minvalde duygu ve düşüncelerinizi almak istiyoruz. Birkaç cümle bize söylerseniz çok memnun oluruz.
Öncelikle ben teşekkür ederim. 24 Kasım itibariyle 10 gün, tabii bizim 7 Ekim'den bu tarafa büyük bir hareket ortaya koymaya çalışıyoruz. Özelinde de 24 Kasım'dan itibaren 10 günlük Filistin için el ele hayır çarşısında ve etkinlik çalışmalarında büyük bir performans ortaya konuldu.
Elhamdülillah.
Çocuklarla, gençlerle, yetişkinlerle hem sahnede dilimizle, kalbimizle karşıtlığımızı ortaya koymaya çalıştık. Zulme karşı haykırdık. Onun haricinde ellerimizle, el emeklerimizle, birçok gönüllümüzle burada buluştuk ve çok güzel şahitlikler oluşturduk. Hamdolsun çok kıymetli bir toplumla beraberiz, toplulukla beraberiz. Zulmün ve karanlığın karşısında, adaletsizliğin ve işgalin karşısında işgal olmuş zihinlere karşın kıymetli bir hareket, eylem ve bir duruş ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. Herkese, katkısı olan herkese ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun abla. Allah sizlerden de razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
23 Kasım'dan bu yana ilk günden beri burada koşturan, bizimle beraber olan, teşkilatı organize eden Hatice ablamız yanımızda. Abla Allah sizlerden razı olsun.
Amin.
Emeklerinize sağlık. Duygu ve düşüncelerinizi alıyoruz. Bugün kermesimizi nihayete erdiriyoruz. Bunun için sizlerin de duygularını almaktan şeref duyuyoruz. Buyurun abla, söz sizde.
Ben de teşekkür ediyorum. Biz burada 10 gündür buradayız. Gazze'li kardeşlerimizin yani orada yaşadıkları bu zulüm karşısında bizim burada yaptığımız hiçbir şey. Yani devede tırnak misali oldu.
Evet.
Yani elhamdülillah alnımızın akıyla bitirdik. Çok güzel geçti bizim için. Yani dostluk, kardeşlik, onu da yaşadık ayrıca. Yani ben gerçekten evime gittim, sıcak yatağımda yattım. Oradaki kardeşlerimizi düşününce hala utanıyorum. Hani hiçbir şey yapmadığımızı düşünüyorum. Yani kendi adıma söylüyorum. Rabbim onlara zafer, bizi de bir ayet var ya, ey iman edenler imanınızı tazeleyin, iman edin.
Evet.
O misal imanımızı tekrar gözden geçirmemizi istiyorum.
Oradaki çocukların imanıyla kendimi kıyasladığımda çok kendimi yani çok bir şey yapmış olarak görmüyorum.
Abla olsun, biz yine de
Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Sizin gayretleriniz, çabalarınız. Buradaki gençlik beni gerçekten çok gururlandırdı, onurlandırdı.
Allah razı olsun.
Yani ben gençlikten çok ümit varım. Allah hepinizden razı olsun.
Allah sizlerden razı olsun. Sizin açmış olduğunuz yolun üzerinde biz de takip etmeye çalışıyoruz.
Rabbim İnşallah. Allah razı olsun.
Allah sizlerden de razı olsun.
Ben şu kardeşime de teşekkür etmek istiyorum.
Allah razı olsun.
Ben
Erkan abimize.
yani böyle A dediğim yerde B olarak yetişti. Rabbim kendisinden razı olsun.
Allah sizden razı olsun. Allah herkesten razı olsun.
Hiçbir şeyde gocunmadı. Gerektiğinde süpürdü, gerektiğinde koştu, gitti, aldı, geldi.
Elhamdülillah.
Her işimizi kolaylaştırdı. Rabbim onun işlerini de kolaylaştırsın inşallah.
Amin. Cümlemizin inşallah. Dua edin inşallah.
Allah hepinizden razı olsun.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Elinize ayağınıza sağlık.